Herkese merhaba. O iş öyle değil diyeceğimiz bir programla daha karşınızdayız efendim. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim Özlem Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Gördüğünüz gibi sağlığınıza duacıyız efendim.
<laughs> Daim olsun inşallah. Hayır, bana duanız daim olsun.
Amin, amin. <laughs> Amin hocam. Zaten o daim. Hem hocalığınızdan hem arkadaşlığınızdan o daim zaten.
Allah razı olsun.
Ondan şüpheniz olmasın hocam.
<laughs> Allah razı olsun. Biliyorum.
Şimdi e, gene bu seyirci sorularımıza devam etmek istiyorum müsaadenizle. E, biz onlara dedik ki merak ettiklerinizi, aklınıza takılanları bize yazın, yorum yapın. Sağ olsunlar. Arkadaşlarımız da bunları sesimizi duymuş ve yapmışlar.
Hı hı.
E, ilk olarak Ahmet Cengiz Bey'in sorusunu sormak istiyorum.
Hı hı.
E, der ki Ahmet Cengiz Bey, Abdülhamit, Sultan ikinci. Abdülhamit donanmaya destek olmadı mı? Haliç tersanelerinde donanmayı çürüttüğü söylenir. Ben de merak ediyorum hocam, Abdülhamit yüzmeyi bilmiyordu muydu da e, donanmaları çürüttü oralarda?
Tabii korkmuştu herhalde. Donanmam olursa ben gemi üzerine çıkarım. Sonra <laughs> yüzmeyi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Abdülhamit iyi yüzerdi bu arada. <laughs> Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim ama şöyle, bu hep konuşulan bir şeydir Özlem Hanım. Yani e, biliyorsunuz Abdülhamit e, bir dönem Kızıl Sultan olarak çok fazlasıyla bu ülkede e, ne yazık ki yapmış olduğu e, o kadar hizmet hiçe sayıldı. Zekası küçümsendi. Aslında döneminde bana göre, benim anladığım kadarıyla dönemin dünyasında ne Alman İmparatoru, ne Avusturya Macaristan İmparatoru, ne dünyadaki kendi rakipleri arasında Sultan Abdülhamit hakikaten e, en zeki, en akıllı devlet başkanıydı gibi görüyorum ben. E, İlber Ortaylı'nın güzel bir sözü vardı burada.
Aynı şey.
Eğer diyor bir hani madalya vermemiz gerekirse diğerlerine gümüş, bronz ama Abdülhamid'e altın madalyayı vermemiz gerekiyor diyor.
Altın.
Hakikaten Abdülhamit böyle bir adam. E şimdi böyle zeki bir adamı devletini idare etme noktasında aslında devletin e, tamamıyla rüknü e, kırılmaya başladığı dönemde devletini çok uzun bir süre ayakta tutmayı başaran e, ve ciddi anlamda dünya devletlerine gözdağı veren, korkutan, devletini e, ayakta payidar etmeye çalışan bir insana e, işte donanmayı e, Haliç'te bıraktı, orada çürüttü, devleti ziyana soktu vesaire gibi. Zaten de hani kendisini tahttan indirmeye geldiklerinde e, verilen işte Hal fetvasında böyle bir şey de vardı.
Evet, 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 evet.
İşte din kitaplarını yaktı, e, efendim devleti ziyana soktu, devlet hazinesini boşalttı gibi.
Evet.
E, biz dersimizde okumuştuk onu sizlerle.
Evet, evet hocam.
E, böyle şeyler vardı. Abdülhamit de zinhar bunlar yanlıştır diye haykırmıştı. E, ben böyle bir şeyi asla yapmadım demişti. E şimdi dönelim e, donanmayı Haliç'te e, çürüttü meselesine.
Çürüttü.
E, şimdi Sultan Abdülhamit e, tahta gelmeden önce Abdülaziz tahta. Sultan Abdülaziz. Ve Abdülaziz döneminde Abdülaziz'in özellikle Bahriye'ye yaptığı yatırımlarla beraber e, Osmanlı donanması dünyanın üçüncü büyük donanması. Yani ama biz gemi inşa etmiyoruz. Yani dışarıdan almak suretiyle.
Alarak.
Ama tabii dışarıdan almak suretiyle ne kadar büyük bir donanmaya sahip olabilirsin? Ee, bir de Osmanlı-Rus Harbi var. Yani kendisi Osmanlı'nın kendi içerisinde çıkan isyanlar var. Devlet kurmak isteyenler var. O yüzden Osmanlı-Rus Harbi'nde ne yazık ki donanma büyük zarar görüyor. Ee, ve işte Abdülaziz'den sonra üç aylık bir sönmüşlük, bir sönmüşlük var. Yani işte beşinci Murat döneminde bir sönük bir şey devlet.
Evet. Tek düze giden bir şey var. Ne olacağı belli değil.
Evet, evet, evet. Yani devlet var mı yok mu belki de o belli değil. E sonra Abdülhamit tahta çıkıyor. Abdülaziz, Abdülhamit tahta çıktığında e, şimdi çok fazlasıyla zaten şey var. E, gemi var. Hatta ilk e, denizaltını Osmanlı kullanıyor.
Evet.
Yani burada hani Abdülhamit donanmayı işte Haliç'te çürüttü meselesi çok enteresan.
Çürüttü.
İşte ilk denizaltını kullanan, ülkeye getiren, hatta bunun için şenlikler yapan bir devletten bahsediyoruz. E, donanmayı çok önemsiyor. Hatta on dokuz tane yeni gemi alınıyor. Bunlar basit şeyler değil. E, eğitimi, e, eğitime çok fazla önem verdiği için e, Deniz Kuvvetleri'nin okullarına e, gemi bağışlıyor Sultan Abdülhamit. Hatta bir tane gemiyi, çok büyük bir gemiyi, şu anda ismi hatırıma gelmiyor ama e, şey diyorlar artık hani çok yaşı ilerledi bu geminin, bunu biz e, şey ayıralım, hani emekliye ayıralım, <laughs> tekait olsun bu.
Emekli
Abdülhamit hayır diyor, gemiyi onartıyor ve tekrar donanmaya kazandırıyor. Ama şu var, yani şimdi donanmayı Haliç'te çürüttü. E, donanmanın e, bir ülkenin paraya ihtiyacı var. E, Osmanlı Devleti'nin geçinmesi gerekiyor ve kendi içerisinde ayakta durması gerekiyor. Harici ve dahili düşmanlar her taraftan örümcek ağı gibi sarmış vaziyette. Donanmanın yüzmesi demek para gitmesi demek. Çok herkesin açı anlayacağı dilde konuşuyorum bunu. Abdülhamit iyi bir ekonomisttir. Donanmanın Haliç'te durması devletin daha fazla işine yarayacağı için ve donanmanın da işi olmadığı için aslında Haliç'te durdu.
Bir savaş dönemi yok.
Ama bu çürütme meselesi, donanmanın bitme meselesi böyle bir şey söz konusu değil. Ee, Osmanlı arşivleri açıktır. Bununla alakalı çalışma yapan, doktora tezleri yapan benim çok samimi arkadaşlarım vardır. Hatta belediyeler kitaplarını basmışlardır. Çok detayını öğrenmek isteyen, o iş öyle değil.
Demek istedim.
Hakikaten de değil. İşte o işin öyle olmadığını anlamak isteyen lütfen daha detaylı bir şekilde bunu araştırsın diyorum. Çünkü ke- kesinlikle böyle bir şey yok. Donanmanın Haliç'te çürümesi meselesi mümkün değil. Hele Abdülhamit gibi bir adamın, şimdi birincisi Abdülhamid'e şey derler, yani devlet politikasında cimri bir adam derler.
Ya, ileriyi görebilen
Birincisi cimri bir adamın kendi eşyasını böylesine çöp haline getirmesi imkansız.
imkansız.
İkincisi de e, devlette bu kadar okullar açan, bu kadar yenilikler yapan, e, devletin ayakta tutmaya çalışan bir adamın e, böyle bir donanmayı, dünyanın üçüncü donanmasını Haliç'te, Haliç'te çürütmesi söz konusu olamaz diye düşünüyorum yani.
Üstelik de çok, yani gerçekten çok sevdiği ve değer verdiği şehit edilen Abdülaziz'in e, de payı olduğunu düşünerek e, bir köşeye çürütmesini, ben en çok o aklıma geldi.
Evet.
Acaba dedim yüzme mi bilmiyordu? <laughs> Onun için mi çürüdü? E, ama yakın dönemin en az tanınan padişahlarından biridir. E, dediğiniz gibi halledilmeye gittiğinde evinde altın taslar aramışlardır ama kimse bir şey bulamamıştır.
Evet.
E, herkesin insan olduğunu unutmamak gerekiyor öncelikle galiba. Ahmet Cengiz'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Erhan Özüpek'in bir sorusu var hocam. Bizim e, geçtiğimiz programlarda konuştuğumuz Fatih Sultan Mehmet ile ilgili bir soru. Fatih Sultan Mehmet'in e, bahsettiğiniz, e, şehre girdi dediğiniz kapı gerçekten o kapı mıdır?
Şimdi benim şehre girdi. <laughs> Erhan Bey, ben de teşekkür ediyorum. Yine Fatih Sultan Mehmet'i konuşmama vesile oldu.
Evet.
Minnettarım kendisine. Ee, şimdi benim dediğim kapı başka bir kapı ama şu an İstanbul'da Topkapı'da bulunan Fatih'in İstanbul'a buradan girdi diye levhasının yer aldığı yer aslında değil. Yani Fatih'in İstanbul'a girişi buradan değil.
Değil.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u ben bunu sosyal medyamda yayınladım. Yani Instagram'da, Twitter'ımda daha öncesinde yayınladım. Hatta onun fotoğrafını falan da koyduk. E, bu çalışma ne zaman yapılacak? Benim işte <laughs> yani şu an İstanbul'da yaşıyorum, yaşadığım belediye, ilinde yaşadığım belediye ne zaman bunun farkına varacak? Yahut ne zaman Vakıflar Genel Müdürlüğü, yahut ne zaman Kültür Bakanlığı bunun farkına varacak da gerçekten gidip o kapıyı orada inceleyip üzerinde bir levha koyacak diye ben hakikaten merak ediyorum. Buradan da sesleniyorum. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a ilk giriş yaptığı kapı Aziz Romanos kapısıdır. Aziz Romanos ismini, yani bu kapı ismini şu anda var ve üzerinde de Aziz Romanos diye yazıyor zaten. Bu kapı ismini hemen yanında bulunan, yanı başında bulunan bir yeraltı Aziz Romanos yeraltı kilisesinden alır. Orada bir kilise olduğu için oradaki kapı Aziz Romanos olarak adlandırılmıştır. Şimdi bin dört yüz elli üç yılında ne yazık ki hep şey, şu, e, diyorum ya hani Kazım Karabekir'in çok güzel bir nasihati vardı. Bir işin önce muhteviyatını araştır diyordu Kazım Karabekir. Bu çok güzel bir e, söz. Evet, birileri muhteviyatını araştırmadan ben yaptım oldu demek için gidip bir yere bir tabela asıyorlar.
Ondan sonra da Galat'ı meşhur hale gelip bu yanlış devam ediyor. Yıl iki bin yirmi bir ve bizim e, hala bakın ben böyle büyüdüm.
Bize hala soruyor.
Vakti geldi bunu öğrendim. E, artık dilimizde tüy bitti. Bunu söylüyoruz ama kimse bunu ciddiye almıyor. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a giriş yaptığı kapı Aziz Romanos Kapısı'dır. Aziz Romanos Kapısı bugün ikinci sur bölümünde yer alır. Hatta Fetih Müzesi var ya Büyükşehir Belediyesi'nin, ona iki yüz metrelik bir mesafededir.
Evet. Panorama.
Üzerinde kitabesi dahi vardır. Bir dönem bu hazine avcıları gitti onun üzerini patlattı, içinde şey vardır diye, hazine vardır diye. Yerinde olan kapı, yani bundan yirmi yıl önce yerinde olan o üzerindeki kitabe şu anda yerde duruyor. Ama orada duran başka şeyler de var. Fatih Sultan Mehmet'in o meşhur şahi topları var ya hani.
Evet.
İşte o şahi topların attığı gülleler bugün Aziz Romanos kapısının yanında duruyor. Orayı bir demir telle çevirmişler. E işte bunlar Fatih'in attığı şahi toplar. İşte şahi toplar orada. Kapı orada. Fatih şehre oradan girdi. Lütfen bunu birileri ciddiye alsın ve Aziz Romanos kapısının Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a ilk kadem ettiği yer olarak bilsin ve bunu bu şekilde artık nitelesin diyorum ben. Ha bu yanlış nereden geldi?
İnşallah.
Ee, bin dokuz yüz elli üç yılında Fetih Müzesi, e, affedersiniz Fetih e, Müzesi yetkilileri gitti, e, Topkapısı'na bir tabela koydu. Fetih Cemiyeti, Fetih Müzesi diyorum, Fetih Cemiyeti. Bir cemiyettir bu. Gitti o kapının üzerine, Topkapı'da bulunan kapının üzerine bir şey koydu, yazı koydu. Dedi ki burası Fatih Sultan Mehmet'in ilk şehre girdiği kapıdır. Dedi ve böyle kaldı. Ne yazık ki bu hala devam ediyor. Yineliyorum, ne olur birileri gitsin. İkinci surda, bugün şehir biraz şöyle yükselmiştir, yani toprakla.
Evet, evet.
O kapı biraz yarımdır ama bunu e, düzeltmek, Fatih'in hatırasını yad etmek, şahi topları orada insanların hani o güllelerini görmesini sağlamak çok zor işler değillerdir. Lütfen ciddiye alsınlar. E, tarihe sahip çıkmak gerekir. E, özellikle İstanbul'un fethi gibi bir olayı e, daha iyi anlamak gerekir. E, Fatih'in emanetinin farkına varmak gerekir. Fatih'in kadem ettiği yere kadem etmek gerekir. E, biz bugün bakın ben bile şahsi olarak gidip oraya giremiyorum. Çünkü yasak bir yer, hiç kimse giremiyor.
Hiç kimse giremiyor. Yasaklı ve önünde farklı e, küçük yerler var.
Evet.
O yüzden göremiyorsunuz ama belki de şey diye düşünmüş olabilirler hocam.
Evet. Evet, evet.
Fatih bu herhangi bir kapıdan girmiş olabilir. Biz birine takalım.
E, alın yazısını koyalım. Elbet birinden e, zuhur etmiştir içeriye yani.
İşte yanlış ne yazık ki.
Öyle düşünülmüş diye düşünüyorum.
İnşallah bir gün doğruyu bulmak nasip olur. Ee,
İşte o, o iş öyle değil diyoruz ya hep, insanlar da onu araştırsınlar istiyoruz, görsünler.
evet.
Ee, belki de sadece sizin serzenişiniz değil de programı izleyip insanlar da belediyeye, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, belki Kültür Bakanlığı'na e, ufak bir yazı, bir mail ya da bir yazı e, dilekçe yoluyla bunu yapabilirler.
Evet.
O zaman daha fazla sesimiz duyurulmuş olur. Teşekkür ediyoruz Erhan Bey size de. Ee, izleyici sorularımıza bir tane daha eklemek istiyorum müsaadenizle. Merve Necipoğlu'nun sorusu bu da. Ee, biz tabii e, Osmanlı'nın yıkılışına doğru, sonuna doğru e, bir soruydu bu. E, tarihçilerin Sevr Anlaşması'nı Sultan Vahdettin imzaladığını söylerler. Bir kısmı ise bu bilgi doğru değil der. Merve Hanım da der ki bunun hangisi doğru?
Şimdi birincisi, yani Sultan Vahdettin'i hain ilan eden zihniyetin söylemiş olduğu bir şeydir bu. Sultan Vahdettin hain değildir, sadece mazlum bir padişahtır. Çok zor, zor bir dönemde tahta geçmiştir. Sevr Anlaşması daha bin sekiz yüzlerin aslında başında ortaya çıktı. İşte neşriyatın da çıkmasıyla birlikte neşriyattan sonra zaten Türkler artık o topraklarda olmamalı. Türkler Anadolu'nun çok küçük bir yerine gömmeliyiz. İşte Batı'yı birisi alıyordu, Doğu'yu başka biri alıyordu. Bir yerlerde birileri devlet kuruyorlardı. Aslında Özlem Hanım, Sevr Anlaşması imzalandı mı imzalanmadı mı bunlar çok fazla söz konusu oluyor ama Sevr aslında şu an hala devam ediyor. E, vaktiyle Ermeni e, isyanları meselesinde yaşananlar bunlardı. Moro'da yapılanlar Yunanlar tarafından bu sebepleydi. Ee, Rusların Sykes-Picot işte Sykes-Picot Anlaşması bundan dolayıydı. Rusların üzerimize o kadar gelmesi ve binlerce, yüz binlerce Müslümanın katletmesinin sebebi buydu. Ve hala daha bugün P K K'nın temel kaynağı aslında Sevr'dir. Bunu bir dipnot olarak söyleyelim. Bunu belki başka bir konuşmamızda dile getiririz ama şimdi Sevr Anlaşması'na Sultan Vahdettin kesinlikle imza atmamıştır.
Mutlaka.
İmza atanları söyleyeceğim ama Sultan Vahdettin bu Sevr Anlaşması Yıldız Sarayı'nda kendi önüne geldiğinde sandalyeden ayağa kalkar ve bunun kesinlikle olmayacağını söyler ve odadan dışarı çıkar. Şimdi değil imza atmak, zaten buna şiddetli bir tepki gösteren insandır. Ama Osmanlı'da her koldan sarılmıştı. Bunu biz de biliyoruz.
Evet.
Ne yazık ki e, Vahdettin'le alakalı söz konusu bir şey olduğunda Vahdettin'i hıyanetle suçlayan insanlar aslında Sevr'e imza attığını söylüyorlar. Fakat Vahdettin'in böyle bir durumu söz konusu değil. Sevr'e imza atan kişileri, bugün Sevr Anlaşması benim elimde. Ben arşivciyim.
Evet.
Zaten arşivimizde bugün bir arşiv müzesi var. Oraya gelenler de görürler. Sevr Anlaşması'na imza atan isimler: Rıza Tevfik, Ayan Ağası, yani bir senatör. İkincisi Hadi Paşa. Üçüncüsü Bern Sefiri, yani e, İsviçre'deki e, Büyükelçi, Bern Sefiri e, Reşat Halis Bey.
Büyük elçi, evet.
Sevr Anlaşması'na imza atan isimler bunlardır. Ancak Sevr Anlaşması'na imza atılmış olsa dahi burada gerçekten daha başka imzalar gerekirken işte Vahdettin zaten bunu reddetti. E, belki sonra imzalamak zorunda kalacaktı. Bakın bunu bilmiyoruz. Belki imzalamak zorunda kalabilirdi. Belki imzalardı, belki imza ama imzalamayacağım dedi ve imzalamadı. Sonra zaten Doğu Cephesi açıldı Kazım Karabekir Paşa tarafından ve Sevr yırtılıp atıldı. Milli mücadele, Mustafa Kemal Atatürk ve Sevr yırtılıp atıldı. Osmanlı'nın yıkılışı dedik ya, Osmanlı yıkılmadı. Osmanlı sadece isim değiştirip Türkiye Cumhuriyeti'ne tekabül etti. Çünkü asker o asker, vatan aynı vatan, toprak aynı toprak, belirli kayıplar ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Osmanlı Devleti devam etti. Kimse Osmanlı yıkıldı diyemez. Çünkü Osmanlı'nın yetiştirdiği askerler, Osmanlı'nın açtığı okullar, bugün Ziraat Bankası'nın tarihi geçmişi işte Osmanlı'ya dayanıyor.
Evet.
Bugün yani elimizde avucumuzda olan birçok kurum Osmanlı döneminde kurulmuş ve hala devam ediyor.
Evet, evet. Devam ediyor.
<laughs> O yüzden bir devlet yıkılmadı Özlem Hanım. Bir devlet sadece isim değiştirdi.
İsim değiştirdi.
Bu şekilde bunu niteleyebiliriz.
Farklı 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 görüşler olsa da e, hani hep dediğimiz bir şey var. O e, ecdat e, attığı adımlar, kurduğu okullar, e, açtığı dernekler ya da işte Kızılay gibi büyük kurumlarla hem milletine yardım etti, hem askerine eğitti, hem de vatanını toprağını korumasını öğretti.
Evet.
Merve Hanım, size de teşekkür ediyoruz. Sorularınızla bize destek olmaya lütfen devam edin. Bugünlük de bu kadar. Programımızı burada sona erdiriyoruz. Yapımda Ayten Demirci, sunumda ben Özlem Kurtuluş Toptan ve değerli hocamız Nermin Taylan ile beraberdik yine. Bir dahaki programa kadar videolarımızın altına yorumlarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.